Bana iki kere tokat attı. Başka başka zamanlarda. Tabii dövebilecek kadar gücü yok, yaşı belli. Ben karşılık da verebilirdim ama vermedim. Çünkü hani yaşı var diye ve e, orada bir şey olsa yardımcıları var, bir sıkıntıya düşerim diye yapmadım. Ama o bana iki kere elini kaldırdı. Bir hata yaptım diye, yaşı büyük bir insanla oldum diye bunları hak etmedim arkadaşlar. Mahkemelik olduk. Eğer konuşmaya devam ederse aptal saptal cevabını alır. Ay onun evi de barkı da ona kalsın ya. Onun parasını kimse almasın ondan. Kendisi bana ev vermek istedi imam nikahı yaptığımızda. Ben de mutlu oldum, hepsi bu yani. Benim ahım onun üstünde. Benim hayatımı mahvedip genç bir kadının hayatını mahvedip hayatını öyle güzel devam edemeyecek. Onun da kızları var. Etme bulma dünyası. Hastanede ben bakarken iyiydim evet. Çoluğu çocuğu gelmezken ben geliyordum ama şimdi çoluğu çocuğu falan hepsi önemli. Ya bunlar böyle işte. Vallahi ayaklarını çoraplarına kadar giydiriyordum. Allah görüyor her şeyi diyeceğim de Allah inancı da yok. Ya ben seviyordum, gözüm görmedi. Aptallık ettim. E şimdi ne oldu? Kötü oldum, düşman olduk. O bana yaptı, ben de ona yaptım. Arabasına işte şey yazmışım. Rujla hakaret içerikli bir şey yazdım. Ama nasıl yazdım? Öyle yoldan geçerken arabasına yazmadım. Evine gittim. Zaten kamerada var yani bu. Evine gittim. Evinden çıkıp çıkıp bunu yazıyorum. Gecenin bir saatinde. Neden? Neden? Bir kız gecenin o saatinde evden çıkıp bir adamın arabasına bunu yazıp neden gider? Demek ki bana orada kötü bir muamele yapıldı. Bir kötü şeyler yapıldı bana. Yani istemeyen adam evine almazdı. Evine alıyor. Kötü şeyler yapmaya çalışıyor. Ondan sonra sinirleniyorum, çıkıyorum. Ee, oradaki sinirimle onu yazıyorum ve gidiyorum. Ben bilerek beraber oldum. Şimdi siz de bilin istedim. Herkes bilsin bunun nasıl bir insan olduğunu. Hiçbir şeyden korkmuyorum. İstediklerini yapabilirler. Cezamı alırım, cezamı da çekerim. Yaptığım eğer, yani yaptığım suçsa, sıkıntılıysa dava görülür. Cezamı da alırım. Ödemem gereken öderim. Hapis hapis neyse o.